Arkadaşlar merhaba. Elimde bir tane balık var. Yusuf balığı çok merak ediyordu. Diyordu ki onun kafası nasıl, ben onun gözlerini görmek istiyorum diyordu. Ben de şimdi ona balığın gözlerini göstereceğim. Yusuf, ne yapıyorsun?
Bambu çubuklarını takıyorum.
Bambu çubuklarımı takıyorsun.
Evet.
Bak elimde ne getirdim.
Bayı.
Gel bak, balık getirdim.
Ama gözleri bir var, ağzı var.
Evet, sen gözlerini merak ediyordun. Bak bakalım bir balığa.
Çok güzel.
Evet, balığın.
Gözleri bir var.
Evet, balıkların da gözleri var anneciğim. Onlar da görüyorlar.
Evet, onlar da görüyor.
Evet, diğer gözüne de bakmak ister misin?
Ama çok güzel.
Evet, diğer gözüne de bak. Gördün mü?
Evet, çok güzel.
Ama balık seni biraz yemek istiyormuş. Yesin seni, yesin. Buradan yakalarım seni. Balık seni yiyecekmiş. Ham ham yapacakmış. Kaçma. Kaçma ya. Balık bu ya. Balık. Balık bir şey yapmaz ki ya.
Evet, balık bir şey yapmaz.
Balık bir şey yapmaz o zaman. Bekle, seni bir tane kıtlasın.
Tamam.
Hem tamam diyorsun hem kaçıyorsun ama. Hayır, yakaladım seni. Yakaladım seni. Bir tane balık kıtlasın seni. Ham ham yapsın Yusuf.
Tamam.
Tamam, hadi gel bir tane getir bakayım elini.
Evet, canlı ya bu ya. Değil mi ama konuşmaz ya hayvan.
Anneciğim, balıklar konuşmaz ama seni yiyebilirler. Yam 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 yam. Kaçma. <laughs> Sen korkuyor musun, korkmuyor musun? Hiçbir şey anlamadım. Kaçma. Kaçma, seni yiyecek balık, çıtır çıtır yiyecek. Kaçma. Ama küçücük yesin Yusuf ya. Şuna bakar mısın ne kadar şirin ya. Sadece ağzı yamulmuş.
Tamam, çok şirin.
Evet.
Seni çok seviyorum balık.
<laughs> Balığı çok mu sevdin anneciğim?
Evet.
Evet, balığın gözleri var Yusuf.
Evet, gözleri de hareket ediyor böyle yaptıkça.
Oynarsan hareket eder zaten gözleri. Azıcık seni bir tane getir de eline ham ham yapsın.
Çok güzel, biberon gibi yedi.
<laughs> Ne gibi yedi?
Biberon gibi.
Evet, biberon gibi seni yedi. Seni birazcık balık kovalasın mı?
Evet.
<laughs> Yesin mi seni ham ham? Hadi balık kardeş, bize bir bay bay yapar mısın Yusuf'la birlikte?
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın çocuklar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.